Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Miras davası yüzünden 15 yaşındaki Mert'e ne yapıldı, evde olmadığını söyledikleri halde neden montu ve ayakkabısı evde kaldı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün programa, kaybolan 15 yaşındaki Mert'in ablası katıldı. Kendisinin anlattığına göre, anne ve babası ayrı, kardeşleri Onur ve Mert, babaannesi ve dedesiyle yaşıyor, büyük abileri tek başına İzmir'de, daha önce evlenip boşanan abla ise ayrı ikamet ediyor. Fakat abla, 15 yaşındaki epilepsi hastası Mert'in 5 gündür ortada olmadığını, evdeki 3 kişiden yani, babaanne, dede ve Onur'dan şüpheleniyor. Babalarından kalan dükkan ve ev için sürekli babaanne ve dedeyle aralarında tartışma olduğunu belirten abla, dedem gece 4'te Mert'i kontrol etmek için kalkmış ama yatağında olmamasına rağmen geri yatmış. Beni sabah 8'de aradılar, ben korona olduğum için çıkıp emniyete gidemedim, siz gidin dedim ama yalvarmama rağmen öğlen 2 gibi gittiler. Onur'la konuştuğumuzda bana dedi ki, gece 11 gibi iki komşu gelip dedemlerden kimlik istedi, Mert benim yanıma gelip, abi dükkanı üstlerine almak için kimlik istiyorlar deyince ben de gidip sordum, bana korona aşısı için randevu almaya geldiklerini söylediler ama inanmadım. Çünkü zaten aşı olmuşlardı. Evden çıkarttım, sonra Mert'e kızdım bana niye yalan söylüyorsun deyip vurdum. Sonra odama gidip yattım. Ama yayına bağlanan babaanne, korona aşısı olmadıklarını, Onur'la Mert'in tartıştıklarını da duymadığını söyledi. Üstelik, madem torunu merak ettin kalktın, yatağında bulamayınca neden geri yattınız, niye bu kadar rahatsınız sorusu sorulunca da, odasında yoktu biz ne yapalım, zaten polise gittik daha ne yapalım, diyerek aşırı rahat tavırlar sergiledi. Açık söylemek gerekirse bu bana hiç iyi gözükmedi. Evet arkadaşlar, ortada miras davası var, akşam evde yaşananları kimse tam anlatmıyor, anlatılanlar da birbirine uymuyor. Acaba 15 yaşındaki Mert, miras davası için mi ortadan kaybedildi, Mert'e ne oldu? Emniyette, Müge Anlı da olayın peşini bırakmayacak. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Sizler 15 yaşındaki Mert'in şüpheli kaybı ve çelişkili ifadelerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.